Merhaba, bugün sizlerle beraber salgın oyunu oynayacağız. Ateş ve Hayır. Yok sana mutasyon. Hala virüslü oynuyorum. Hala bu video kesinlikle hocam ben yani devamlı getirdim zaten hala diler bakın. Bir iki belirli falan açtık, bir de kuşu açtık. Yani umarım sorun etmezsiniz kendinize. Yani. Evet, Çin'den başlattım. Adı koronavirüs. Dın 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 dın. Başlangıç, başlangıç konumu Çin. Başlangıç tarihi sıfır altı sıfır dört iki bin yirmi. iki bin yirmi tarihinde. Nazarlarla bakın. Çin ile Amerika'nın arasında bir ilişki var. A B D ile İngiltere. Bu olaylar biliyorsunuz ki Amerika koronavirüsün yeni merkezi ve arkadaşlar yani bu oyunda da hep oraya bir illa bir uçak gidiyor yani. Çin Aşk Festivali düzenliyor. Çin Aşk Festivali'ni kutluyor. Hayranları için düzenlenen ulus, uluslararası öpüşme gününe övgü yayıyor. Eleştirmenler hijyen standartlarını sorguluyor. Evet, şimdi ne versek? Aç şunu. Şunu da aç. Tamam. Hızlı evrim geçildiği için. Koronavirüs Pakistan içinde yayılıyor. Kişisel belirti mutasyonu. <coughs> Ay gıcık. Evet, devam edelim. Tap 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 tap. Tap tap tap. Tap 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 tap. Abi yok. Evet, eğer bir deney yapmam lazım. Çok bulaşıcı bir şey için. Evet, adı deri lezyonlarına insana böyle de deriden bulaşıyor. Deri, ala de, yani deriden bulaştı dediğim yani deride böyle küçük küçük yerler ortaya çıkıyor. Onlardan da bulaşıyor yani küçük hani sizin, ha bakın mesela şunun gibi ama biraz daha büyük yani. Yani öyle yerler bulaşıyor. Bulaşıyor bakın deri. Üst derideki bozulma büyük açık yaralara neden oluyor ve bulaşma sayısı önemli derecede artıyor. Yani büyük açık yaralarınız oluyor yani yara. Bildiğin şöyle küçük kabuk bağlamış yaralar. Hani mesela ilk bir yeriniz vurduğunda kanadı ya, öyle açık yaralar. Çok da bulaşıcı bir şey. Koronavirüs tıp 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 banana tıp tıp.
Afganistan'a girdik. Güney ama Hindistan'a daha giremedik ve Avustralya'ya da girdik. Beraber şimdi ilaç direncimiz olsun ve biraz daha mutasyona uğrasam. Korona ateş belirtisi mutasyonu insanı öldürüyor mu ateş ya? Hatırladığıma göre öldürüyordu. Aa, öldürmeye başladı. Hayır. Oh, tam da yetti. Tam etti ne yapalım. H I V'dan daha bulaşıcı. H I V biliyorsunuz yani bir salgın türü daha. Hala vücudunuza girdiğinizde T hücrelerinizin hepsini yok eder. Ve sizi her hastalığa karşı şey yapar. Dirençsiz yani. Mesela bir yani bir gripten bile ölebilirsiniz. Yani öyle bir derecede. Çünkü vücudunuzu savunan o şeyler nedir? Yani hücreler. Bir T hücreleri de o yani. T hücreleri hepsi yok olursa arkadaşlar yeni küçük hat, evet. Yeni bir hastalık tespit edildi. Arkadaşlar ne olur? Bütün T hücreleriniz öldükten sonra vücudu koruyan bir şey kalmaz ve en ufacık bir hastalık bile sizi öldürebilir. En, en ufacıklık. Birkaç gün sonra öldür. Ama bunun artık günümüzde bir tedavisi var ama çok gelişmiş bir iğnesi var ama çok gelişmiş bir iğnesi yok. Zengin ülkeler için ya sağlık kuralı. Ülkelerin onları hastalık için daha az savunmasız hale getirecek yeni sağlık kurallarını kabul etti. Evet, devam ediyoruz. Çin limanlarını kapatıyor. Bu Çin biraz geç kaldı. Ateş belirtisi mutasyonu oldu. Ateş öldürüyordu. Evet, öldürüyordu. Düşürüyorum gene. Oha, giderek artıyor.
Evet, devam ediyoruz. Dış metinsi mutasyona uğradı. Yeter yeter. Yeter artık. Öldürme şu insanları. Kafa yedirecek bana. Bu mutasyon. Orta Asya nerede? Anlamadım. Orta Asya, Orta Asya neredesin? Orta Doğu burası. Orta Asya, Orta Asya bulamadık ya. Ha, Orta Asya dokuz yüz mü? Ne yüzde bin üç yüz oldu. Dünyada şu anda mikrop siparişi var herhalde. Ya da virüs siparişi diyebiliriz. Bakteri, virüs, mantar, parazit, prion. En kötüsü zaten prion. Tümörler belirti mutasyonu yeter. Yeter. Olur. Çok güzel.
Oo, ortalığı mahvettim. Bu demek oluyor ki temizlik zamanı.
Nerede oldu?
Neyim? Oh, hayır, düştüm. Ve ızgaranın altına gitti. Bunu yapabilirim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Koronavirüs takip listesi alındı. Nöbetler ve mutasyona uğradı. Nöbet ölümcül değil. Ölümcül. Neden bu insan ölüyor? <clears throat> K O you win.
Sen defansımızın son hattısın.
<laughs> Allah Allah.
Bu korkunç. Bir yengeç burgere hiçbir zaman o kadar çok ketçap koymadım.
Öldüm yok galiba. Kim? Biliyor musunuz? Bakayım. Evet. Trivia gördüm. Gel çözeceğim. Ver. Kendinizi değişti. Gözüm konu hızlı eğiliyor. Kuzum. Uzun katılmış zamansız yaymaya etkili de koronavirüsü seviye, bulaşma seviyesini çok arttırmış.
Zıtı mutasyon oluyor. İyi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kalanından daha fazla kişi öldü. Çok hızlı öldürüyor. United diyor. Kolombiya yok olmaya başladı. Bolivya, bir dakika, Kolombiya orası.
Merak etme Plankton, yüzde yüz arkandayım.
Bu yaptığım yüzde yüz utanç verici. Gel bakalım seni kestanesin, gel seni pislik yayan böcek. Dudağımda ruj var diyorum hadi. Ah, o da ne? Dikkatli ol.
Ee, merhaba. Hadi Plankton, romantik ol biraz. Tamam. Ee, hey, seni gidi yakışıklı, sen bir parazite göre çok tatlısın. Hey dur bakalım, dur dur. Neden güzel romantik bir yürüyüşle başlamıyoruz? Şeye doğru ve sanırım mutfağına ve gizli formül. Tamam. Oh, hey, sen benim ben olduğumu düşünüyorsun. Sevgilisiyle romantik vakit geçirmekten kötü ne olabilir? Bir saniye. Hazır ol, işte geldim.
Hmm.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Her şey içinde.
Bugün Han Kanal yedi ile beraber Scary Teacher'ın yani Korkunç Öğretmen'in devamını oynuyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Süper bir bölümle karşı karşıyayız şu anda arkadaşlar. Bakayım hangi bölümdü ya?
Duydum. İki bölümü kalmış bu arada. İlk part ne? Aa. Evet, ondan sonra ilk geçeceğiz.
Sonra ikinci
Evet.
Yalnız ikincide galiba e, kocası geliyor.
Oha.
Vallahi kocası geliyor ya, öyle bir şey var.
Bak ne diyor? Arkadaş o çok kitap okuyormuş ve onun bir tane çok sevdiği kitap varmış. Onun, onun içine ne koyacakmışız?
Evet.
Örümcek. Örümcek koyacakmışız. Açınca
Çok iyi biliyorum. Bakıyoruz şu anda. Nereye girdi bu? Nereye girdi sen gene? Aa, burası odası. Evet. Evet, burayı biliyorum.
Televizyon izliyor.
Alkışlıyor falan. Kitabı şurada.
Dur bir şey söyleyeceğim. Örümceği nereden bulacağız?
Aa evet,
Aa zaten örümcek. Örümcek olması lazım. Orada ama şey diyor, örümcek ısırabilir diyor.
Neyi nasıl tutacağım?
Bilmiyorum, örümceğe bir şey valla.
Ya ne yapacağım?
Arkadaşlar.
Şunu kitabı alamıyorum. Alamıyorum ki şunu. Arkadaşlar zor bir bölümle karşı karşıyayız şu anda ve
Abi. Geç orada devam et.
Yani çok fazla mutasyona uğruyor. Her şey mutasyona giriyor.
Yok yok orada değil. Orada olsa duramaz.
Ya bu böceği nereden bulacağız ya?
Örümcek de Bodrum'da olur.
Yani bence de bu.
Aa,
Yani nasıl düştü?
Aa, bu ne ya?
bak bak. Al.
Evet. Var.
İşte
Harbiden niye alıyor bebek motoru? Kim aldı?
Demiyormuş.
Bu kapıları çok açıyor.
Belki bir yeri falan. Ya buralarda böcek yok mudur arkadaşlar?
Ya normalde ben hep Bodrum'a girdiğimde oluyor arkadaşlar örümcek.
Yani arkadaşlar herkesin evinde örümcek nerede bulunur? Bodrum'da bulunur. Bodrum'da bulunduğuna göre şu an biz de Bodrum'dayız.
Ben kullanmak istiyorum.
Kullan.
Kullanacağım yani.
Tamam. Evet arkadaşlar ipucunu kullanacağız.
Ne diyor?
Aa şey eldiven bulacakmışız. Eldivenle örümceği bulmamız lazım.
Aa, örümcek nerede? Örümcek. Örümceği buldum.
Bir eldiveni bul, örümceği gösterir belki.
S O S'ten kazanmam
Yani az kaldı ben gideyim, burada değil galiba. Hocam özel bir eldiveni yok muydu ya?
Aa bak bir tane yeri
O, o, o burada değil. Şeyde ya biliyorum.
Öyle mi? Bu değil yani eldiven değil.
Ama şey nerede?
Anahtar.
Al anahtar al.
Duygu şu kutuda çakmak vardı değil mi? Şey, tamam boş ver al.
Nereden bulacağız acaba?
Arkadaşlar eldiven nerede olabilir?
Falan nasıl
Arkadaşlar nasıl bir eldivenler olur ya?
Ha böyle pişirdikten sonra fırından almak için.
Bir şey çıkar.
Ya da şeyde olabilir mi? Scary Teacher'ın odasında.
Odasında çık yukarı. Bahçede zaten Duygu çok rahatsın şu an.
Ama işte örümcek nerede? Tam olarak. Aa, herhalde eldiveni bulunca örümceği falan da görürüz diye düşünüyorum. Oo, bulamıyorum.
Evet arkadaşlar.
Eldiven şurada
Bakayım. Eldiveni al önce.
Ama eldiven alınmıyor ki.
Nasıl alınıyor? Alınıyor, alınıyor.
Alınır alınır bazen
O eldiven değil ki.
Ay değilmiş ya.
O onun ağıymış arkadaşlar.
Gerçi ayak evet kayıkta koy.
Ha, eldiveni nereden bulacağım? Nereden bulacağım?
Bir dakika örümcek nerede bulunur? Üst kattayız değil mi?
Aha.
Tamam. El, eldiven nerede biliyor musun? Ee, teacher'ın odasında.
Bak
Odasında.
Evet.
Bak üstte oraya.
Yatak odasında.
Burada mı ki?
Yok burada değildir ya galiba.
Ama da şunu aç Dolap dolap.
Dolabı açacağım.
Bak. Yok abi orada değil ya.
Şurada.
Onlar
Allah'ım yarabbim neredesin be?
Hadi burada çık.
Örümceki buldum, bu yok ya. Burada da yok.
Şunları karıştır. Dolapları aç.
Dolapları açtım.
O şey açık mı buranın?
Ya bir eldiven istiyorum altı üstü bir eldiven.
Dolabın içinde olur genelde değil mi? Ama bir eldiven arkadaşlar, bunu da merak ediyorum ben. Ya şu play yazmış.
Oyunda.
Çocuğu mu var ya?
O ne ya dolap?
Hmm.
Bir işe yaramıyor. Çık bulamıyoruz bakın bulamıyoruz.
Ama burada olabilir ha.
Eldiven burada neredesin abi?
Koymuştur orada. Şu karşıdaki odaya gir hemen. Ha, aynen aynen.
Ah!
Aha buldum.
Vallahi bulduk.
Yalnız üst katta Duygu, üst katta yalnız.
Hayır dolap. Bulmaca yap. Bulmaca yok yardımcı ol.
Aldım, aldım da.
Şey yap, tekrar dön.
Dur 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 buraya geliyor.
Tekrar dön.
Dur geliyor.
Arkadaşlar hemen bir sonraki oda.
Bekle bekle bekle.
Bir sonraki oda örümcek oluyor orada. Geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Aç aç aç.
Hmm.
Ya.
Salonda değil mi?
Buraya girmiyor değil mi?
İnşallah.
Buraya girmiyor. Başka bir yere girdi.
Kafası kayboldu kadının.
Neredeydi? Şuradaydı. Şuradaydı. Çabuk. Çabuk koş. Koş.
Neyse arkadaşlar ya, videonun burada sonuna gelelim çünkü arkadaşlar yani bu böyle sürecek yani en sonunda da insanlar kazanacak çünkü biz bu iki ülkeye bulaşamadık. O yüzden bu iki biz bütün hastamızı yok edelim, onlar kazanacak. O yüzden hala hepinize görüşürüz.